Videomuza başlamadan önce sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yüz abone olmamıza çok az kaldı. yüz abone olduğumuzda sizlere Roblox dağıtmayı planlıyorum arkadaşlar. yüz abone olmamızı desteklemek için arkadaşlar kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir, yorumlar kısmına güzel bir yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelmiş olan bir promo kodu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Öncelikle sizlere açıklamalar kısmından verecek olduğum linkten oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptığımızda böyle bir yerden başlıyoruz ve bu tarafa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, sırtımdaki çantanın videosunu kanalımızdan izleyebilirsiniz. Hadi gelin şimdiki promo kodumuzu almaya geçelim biz. Bu tarafa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz robotun üzerine tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, robotun üzerine tıkladıktan sonra iki seçenek geliyor bize. Aşağıdaki Redeem koda tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Ve buraya verecek olduğum kodu dikkatli yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Hadi gelin kodumuzu yazalım. Kodumuz World Alive diye yazılıyor arkadaşlar ve kodumuzu aktifleştirmek için buraya tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kodumuz aktifleşti. Hadi gelin envanterimize gelen eşyamıza bakmaya gidelim. Bilmeyen arkadaşlarımız için şuradaki görmüş olduğunuz üç çizgiye tıklıyorum. Ve buradan avatar sekmesine gidiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kodumuz ile beraber gelen eşyamız burada durmakta. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Böyle bedava promo kodu videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bedava eşya videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.